Şükrü Kaya, Şükrü Cem Kaya bizlerle, Ata Yatırım Yurt İçi Piyasalar Direktörü, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle konuşamadık tabii hafta boyunca, aslında kısa haftada elimizden geldiğince önlemleri aktarmaya çalıştık borsadaki ve tabii yansımalarını konuşmaya çalıştık. E, zaman zaman tabii e, bu
Üzücü gündemin de e, el verdiği müddetçe tabii konuşabildik ama sizden de bir kez daha değerlendirme öncelikle rica edeceğim. E, bu önlem setini nasıl buldunuz? E, eklemek istediğiniz var mı herhangi bir husus? Çünkü burada özellikle algoritmik hareketlere, e, işlemlere daha doğrusu çok fazla değiniliyor. Ne dersiniz?
Evet, e, biliyorsunuz e, endeks deprem felaketinden sonra pazartesi ve salı günü oldukça sert bir hareket yapmıştı. E, bilhassa e, margin call'daki e, müşteriler e, panik haline gelmişti satışları ve bu ciddi bir piyasayı e, kartopu etkisiyle aşağı doğru itiyordu. Çarşamba günü e, Borsa İstanbul bununla ilgili e, net duruşunu gösterdi ve e, hem çarşamba işlemlerini iptal etmişti hem de e, borsayı tatil etmişti. Şimdi tabii alınan önlemlere baktığınızda e, talebi arttıran, arzı kısıtlayan önlemler. E, bu tabii sürdürülebilir e, önlemler değil. Ancak piyasaya baktığınızda dört bin beş yüz seviyesinden beş bin dört yüze kadar çok sert iki günde bir hareket yaptı. E, bu nedenle buradaki Borsa İstanbul'un e, amacı yani küçük yatırımcıyı, mağdur olan küçük yatırımcıyı korumak ve fiyatları makul bir seviyede tutmaktı. Fakat hem e, bireysel emeklilikteki e, devlet katkı fonlarının devreye girmesi, oradaki hisse oranlarının artması hem de e, şirketlerden geri alım açıklamaları tabii piyasadaki talebi çok ciddi anlamda arttırdı. Ama bu talep ne kadar gerçekçi, bu tartışılır. Çünkü sürdürülebilir değil. E, baktığınız zaman dört bin beş yüz endeksten beş bin dört yüze gelmesi çok ciddi bir fiyat marjı. E, tabii bu riski olan yatırımcılar için de bir fırsat oldu. Onlar risklerini bir miktar umarım azaltmışlardır. Çünkü önümüzde çok ciddi belirsizlikler devam ediyor. Tabii e, sizin de söylediğiniz e, algoritmik emirler şu anda piyasada aslında likiditasyonu sağlıyor. E, ancak ne olursa olsun e, şu anda talebin güçlü olduğunu düşünürsek e, algoritmik emirler çok fazla piyasayı aşağı itmiyor. Ama e, herhangi bir olumsuz bir haberde veya bu geri alımların, e, B E S alımlarının e, bitmesi halinde algoritmik emirler yine piyasada dalgalanmaya neden olabilir. O yüzden belki önümüzdeki günlerde e, bu yönde e, önlem alınabilir diye düşünüyorum.
Evet, tabii en çok tartışılan husus bu. Şimdi tabii önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul'a ilişkin beklentiler ve buradaki tabii ki seviye tekrar tartışılmaya başlandı. Belirsizlik dönemi de var. Dolayısıyla şöyle yorumlar da duyuyoruz. İşte enflasyonist bir ortam var. Zaten hali hazırda bir genişleme paketi de buna ekleniyor. Depremle birlikte pek çok hatta genişleyici etki olacak elimizde. Enflasyonist ortamın devamıyla birlikte Borsa İstanbul tarafındaki seyre ilişkin beklentiler güncellenebilir mi? Yani buradaki ana tema, ana dinamik ne olabilir bundan sonrası için? Biraz bunu hani ben sormak istiyorum size. Çünkü şöyle de biliyorsunuz haber akışları var. KAP'ta yayınlanan haberler, mesela perakende sektöründe, gıda perakendesinde özellikle çok fazla kapanan, o bölgede işte enkaz altında ya da e, hasar alan mağazalar oldu. Dolayısıyla işte bunlar hep küçülme olarak tabii yansıyacak. En çok da benim duyduğum tabii gıda perakendesi ama bir hani revizyon, burada herhangi bir e, söylemek istediğiniz husus var mı?
Evet, e, aksine mevcut ortamda, yani bu belirsizlik ortamında biz perakende sektörünü hala öneriyoruz ve oldukça iskontolu olduğunu düşünüyoruz. Evet, e, deprem bölgesinde e, maalesef e, can kayıplarımız çok fazlaydı, maddi kayıplar çok fazla. Tabii bunları e, önümüzdeki dönemde hesap edecektir herkes ama e, biz sektör olarak perakende sektörünün yine iki bin yirmi üçte fark yaratmasını bekliyoruz. E, burada e, revizyon gelir mi? Aslında bizim en büyük belirsizlik seçim belirsizliği. Seçim tarihiyle ilgili belirsizlik ve seçim olursa da seçimden sonraki mevcut politikaların devam edip etmeyeceği. Bu çok ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Herkes buna göre yorum yapmaya başladı. No, mevcut politikalarla e, şöyle olur, mevcut politikalar değişirse böyle olur şeklinde. Ama e, belirsizliği borsa sevmiyor. Bu nedenle yukarı yönlü hareketler belirli bir seviyeden sonra e, zayıflayacaktır. Şimdi biz de teknik olarak baktığımızda e, yüz günlük ağırlıklı ortalamadan gelen sert yukarı yönlü hareket tekrar yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya geldi. beş bin yüz seviyesine geldi. Biz yatırımcılarımızı burada beş bin yüz seviyesinde hep uyarıyoruz. beş bin yüz seviyesinin altında kaldığımız sürece riskleri minimumda tutarak trendi takip edelim. beş bin yüzün üzerine çıkarsak tekrar beş bin üç yüz beş bin dört yüz seviyeleri gündeme gelebilir. Ancak risk, e, henüz, e, kalkmış değil. Yani bu sürdür-, önlemler sürdürülebilir olmadığı sürece, e, önümüzdeki günlerde piyasa tekrar risk iştahını kaybedebilir. Ki, e, yurt dışında biliyorsunuz son gelen Amerika'dan gelen, e, datalar hem TÜFE hem üfe, e, oradaki risk iştahını ciddi anlamda törpüledi. Amerikan on yıllıkları yükselmeye başladı ve üç doksan biri geçmeye çalışıyor. üç doksan biri geçmesi halinde yukarı doğru hareketin dört sıfır altılara doğru devam etmesi beklenebilir. E, altın iki bin yirmi ikinin Aralık ayında bir yükselen trende başlamıştı. Aralık ayının başında. Bu trend, e, sonrası, e, bir düzeltme bekleniyordu, bir kar realizasyonu bekleniyordu. Fakat bu gelen datalarla bu da biraz aşağı doğru hızlandı. Yani o tarafta da risk iştahı ciddi anlamda şu anda törpüleniyor. Çünkü, e, önümüzdeki dönemde Fed'in tekrar şahinleşeceği, e, faiz artışına devam edeceği, yirmi beş değil elli baz puan yapacağı ve bu faiz, yüksek faiz ortamının devam edeceği yönünde beklentiler olduğu için önümüzdeki günlerde riski biraz çeşitlendirmek doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi tabii küresel piyasalardan biz epeyce bir süre ayrışmıştık geçtiğimiz senede. Dolayısıyla hani küresel piyasalarda herhangi bir veri geldiğinde ya da Powell'ın açıklamaları sonrası tabii ilk etapta borsada böyle çok büyük bir tepkime görmüyorduk. Ama neticede tabii genel konjonktür olarak ekonomik anlamda her anlamda bizi de etkiliyor tabii. Öte yandan tabii içerideki dinamikler deprem sonrasında değişiklik gösterecek. Enflasyon tarafı, büyüme tarafı, bunları nasıl okuyorsunuz? Hem sektörel bazda hem Borsa İstanbul açısından bir de onu sormak isterim.
Ee, evet, zaten, e, yüksek enflasyon ortamında iki bin yirmi ikide borsa, e, yatırımcısına istediğini kazandırdı. Onunla ilgili herhangi bir problem olmadı. Fakat iki bin yirmi üç senesi, hep altını çiziyorum, seçim senesi. Ve burada uygulanan politikalar, genişlemeci politikaların devam ettiği sürece enflasyonun zaten biz yüksek kalmasını bekliyorduk. E, ama bu deprem, e, felaketinden sonra bunun biraz daha, e, katsayısının artacağını düşünüyorum. Yani bu yüksek enflasyonist ortam, e, iki bin yirmi üçte de bizi rahatsız etmeye devam edecek. Tabii bununla ilgili önlemler alınacak ama şu anda piyasaları rahatsız edici önlemler alınmıyor. Tamamen piyasaların güvenli bir şekilde seyretmesi için önlemler alınıyor. Ancak piyasa, piyasalar, e, alınan önlemleri ilk etapta olumlu karşılasa da normalde piyasaya yapılan her müdahale o tarafta bir enerji birikmesine neden oluyor. Bu enerji birikmesi de daha sonra şiddetli bir şekilde ters yönde açığa çıkabiliyor. Bu nedenle ben, e, bu alınan önlemlerin sürdürülebilir olmadığını bildiğim için yukarı yönlü her harekete temkinli yaklaşıyorum şu anda.
Evet, bir yandan tabii bu önlem setleri içerisinde borsada besin etkisiyle ilgili bir tahmininiz var mı? Onu da sormak istiyorum. Yani burada mesela tabii bazı yorumcular hani devlet katkısı aydan aya olduğu için aylık bazda buradaki değişimlerin zaman içerisinde özellikle Borsa İstanbul üzerinde daha uzun vadede tesir edebileceğine dikkat çekmişti. Tabii bu, bu borsayı buradan alıp hani yukarıya taşıma anlamında ne kadar etkinlik sağlayacaktır? Hani belli meblağlar tabii zikrediliyor. Ee, Ki mesela özellikle önlemler sonrasında Borsa İstanbul çok hızlı bir açılış gerçekleştirmişti. Yani alım bile yapılamıyordu, hisse alımı neredeyse yapılamıyordu, işlem girilemiyordu. Dolayısıyla hani orada da bir sakinleşme var. Ben o önlemlerin özellikle mesela hisse geri alımları gibi de biliyorsunuz işte şirketler açıklamalar yaptı. Ne kadarı gerçekleşecek falan, yani böyle belirsizlikler var. Oraya geri dönmek istiyorum. Ne dersiniz?
Evet, şimdi e, birincisi şirket geri alımları bağlayıcı değil. Yani şirketlerin yapmış olduğu e, açıklamalar fiyatların çok yukarı gitmesinden sonra yumuşayabilir.
Hı hı.
Yani şirket bunu e, erteleyebilir veya yapmayabilir. E, bu nedenle bunun bir bağlayıcılığı yok. Ama B E S tarafına bakarsak bu devlet katkılarından dolayı evet bir miktar e, piyasaya para girecek. Bu da mevcut süreci en azından e, bir miktar dengeleyebilir talep anlamında. Çünkü yaratılan bu suni, suni talep e, işin açıkçası beni ürkütüyor. Çünkü bu tele, talep bir anda bittiği zaman ve azaldığı zaman piyasa tekrar arz tarafında baskılanmaya başlar ve bu da piyasanın e, aşağı doğru gitmesine neden olur. Evet, şu anda e, görüyoruz senet bazlı, e, sektör bazlı e, fonların e, alım yaptığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ama bu sürdürülebilir değil. E, ayrıca şirket alımlarını da e, tahtalarda görebiliyoruz. Bunlar da kademeli olarak devam ediyor. Ama dediğim gibi fiyatlar o kadar hızlı yükseldi ki iki günde. dört bin beş yüz olan endeks bir anda beş bin dört yüze gitti. Yani çok ciddi bir marj. İki günde çok ciddi bir dalga boyu. Ee, böyle olunca da şirketler tarafında bir yumuşama olabilir ki dediğim gibi bağlayıcılığı yok. Ama B E S tarafındaki şu anda alım süreci devam ediyor ama yavaş yavaş onun da sonuna gelecek tabii ki. Oradaki en azından e, talep e, yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Çünkü borsada tamamen arz talep e, fiyatları belirliyor. Başka türlü bir ihtimal yok. Siz talebi ne kadar güçlü tutmaya çalışırsanız evet piyasalar, fiyatlar yukarı gidecektir. Ama bunlar gerçekçi olmaktan çıkabilir bir süre sonra. E, bunun da ben e, dediğim gibi enerji birikmesine neden olacağını düşünüyorum ki önümüzdeki belirsizlik süreci de beni ciddi anlamda rahatsız ediyor. Çünkü hem e, yurt dışı tarafı, hem jeopolitik riskler, hem seçim belirsizliği, mevcut enflasyonist ortam, bunların hepsini üst üste koyduk. Ama bir de bu maalesef yaşamış olduğumuz deprem felaketi e, iki bin yirmi üçün de kolay geçmeyeceğini çok net bir şekilde gösteriyor.
Zaten sizinle de daha önce en son yayınımızda konuşurken hani biraz hisse ağırlığını azaltın diye siz ifade etmiştiniz. Çünkü borsada belli ki zaten iki bin yirmi iki gibi bir tablonun Hani o şekilde aynı şekilde devam etmesi ki orada müthiş karlar bankalar tarafında ve diğer tabii pek çok sektörde enflasyonist ortamında etkisiyle vardı ve hani bu zaten çok sürdürülebilir değil. E, bu hani iki bin yirminin genel dinamiğine has bir durum diye çok konuşmuştuk. Alternatifsizlik teması yine en çok sizinle de konuştuğumuz bir husustu. Şimdi mesela gelen rakamlar olduğu için oraya bir değinmek istiyorum. Mesela kur korumalı mevduat tarafında artış devam ediyor. Yani bir ara böyle bir yatağanlaşmıştı. Hatta hafif bir çıkış da yaşanmıştı. Ardından tekrardan buraya para girdiğini görüyoruz. Hatta geçtiğimiz hafta yirmi yedi nokta sekiz milyar T L'lik bir giriş olmuş. Aslında kur da yatay bir yandan. Mevduat tarafında da hani borsa ile kıyaslamak tabii birebir çok doğru olmayabilir ama mevduatta da getiriler neticede yüzde otuzlara ulaştı. Böyle bir durumda var. Buna ilişkin ne söylemek istersiniz? Yani portföylerde özellikle hisse ağırlığı ne kadar olabilir? Hani altın vesaire diğer enstrümanlarla nasıl bir çeşitlilik sağlanabilir?
Evet, ben e, zaten beş bin dört yüzden itibaren e, sizinle de programlarda hep söylüyordum kademeli olarak hisse pozisyonlarını azaltmak gerektiğini.
Evet.
E, ben her zaman burada yatırım fonlarını, e, bir şekilde ön plana çıkarıyorum. Şimdi baktığınız zaman mesela altın tarafında da ciddi bir geri çekilme oldu. E, yatırımcılarımız e, ons altına baktığımızda bin sekiz yüz otuzun altına geldi. Burada da mesela bir bin yedi yüz doksan e, destek seviyemiz var. Gram altında da en son yayına çıkmadan önce baktım. Orada da bin yüz destek seviyesi, daha doğrusu bin yetmiş beş seviyeleri destek olarak takip edilecek. Örneğin, e, ben yavaş yavaş işte bin yüz ile, e, bin yetmiş beş arasında yavaş yavaş altın tarafında, e, pozisyon alınabileceğini düşünüyorum gram altın. Çünkü gram altın aynı zamanda ons altına bağımlı olduğu gibi dolara da bağımlı. Yani, e, şu anda piyasada hep konuşulan şu, işte bu dolar kuru daha ne kadar yatay girecek soru işareti. Bu bir belirsizlik yaratıyor. Seçimden sonra bu dolar kuru mevcut politikalara göre ne olacak? Bu bir belirsizlik yaratıyor. En azından yatırımcılarımız kendisini dolara karşı korumak için bir miktar, e, altın fonlarında, e, pozisyon alabilirler. E, diğer taraftan evet, e, hisseler çok ucuzlamıştı ve biz, e, dört bin beş yüz, e, seviyelerinde bir miktar hisse pozisyonu da, e, önerisi vermeye başlamıştık. Ama bir anda çok hızlı bir şekilde bir fiyatlanma oldu. Piyasa normalleşirse, yani tekrar, e, bir optimum noktada, e, dengelenirse orada da yine doğru sektör, doğru hisse, de, hisse senedi alarak iki bin yirmi üç en azından enflasyonla mücadelede, e, hisse tarafında da değerlendirilebilir. Ama ben bu mevcut, e, bulunduğumuz seviyede, yani beş bin yüz seviyesi geçilmediği sürece hisse tarafında minimumda kalmanın, e, gerekli olduğunu düşünüyorum. E, aynı zamanda bu, e, Amerika'daki risk iştahının törpülenmesine bağlı yurt dışında da çok ciddi, e, Amerika borsalarında da satışlar oldu. E, Avrupa borsaları daha güçlü durdu ama mesela, e, bir miktar daha geri çekilmede Yurt dışı hisse senedi olan fonlar da bir miktar portföylerde bulunabilir. Ayrıca e, faizler de, e, mevduat faizleri de e, artış gösterdi. Mevduat faizlerinde de bir miktar park edilerek en azından riski çok sevmeyen yatırımcıların risk iştahına bağlı olarak en azından seçime kadar bir miktar e, güvenli limanda kalmaları daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi bir yandan da dün mesela Berra Doğaner'le konuşurken yayında dedi ki hani ek önlemler de alınabilirdi. İşte bazı örnekler verdi. E, algoritma kısmına siz de zaten değindiniz. Bir de tabii borsada temettü yatırımcısı için bir öneri vardı aslında. Şimdi tabii burada haliyle hisse e, performanslarında, yani yüzdesel olarak artışlarda özellikle biraz daha belki beklentiler e, sınırlanınca aslında temettü e, arayışı da olabilir diye çok konuşuluyordu. E, ve dedi ki mesela temettü vergisi, hani özellikle hepsinde kaldırma gibi değil de hisselerde bir geçiş aşaması olabilir. Burada temettüler vergiden muaf tutulabilirdi gibi bir ifade kullandı. Bilmiyorum, bununla ilgili bir görüş ifade etmek ister misiniz veya alternatif başka önermek istediğiniz, yani borsada yatırımcıyı daha uzun vadede buraya teşvik edecek ve tabii burada kazanımlar da var şu anlamda. Cumhuriyet tarihinden beri ilk defa buraya bu kadar yatırımcı girişi gerçekleşti. E, neticede hani bu depremde de biz gördük ki e, biliyorsunuz hani orada da çok fazla küçük yatırımcı vardı. E, dolayısıyla bir şekilde bir korunma ihtiyacı da var. Yani bu yatırımcıların burada tutulması, teşvik edilmesi ve burayı daha uzun vadeli bir araç haline getirmek adına ne yapılabilir?
Evet, şimdi e, senin de söylediğin gibi iki bin yirmi iki gerçekten Borsa, Borsa İstanbul'un yılıydı. Borsanın değil, Borsa İstanbul'un yılıydı. Çünkü dolar bazında yüzde yüz, T L bazında yüzde iki yüz bir getiri hiçbir dünya, dünyanın hiçbir yerinde yoktu. Fakat iki bin yirmi üç dediğim gibi belirsizliklerin olduğu, çok ciddi e, be-, beklentilerin olduğu, e, haber akışının olduğu e, bir sene. O nedenle ben önümüzdeki döneme ait sadece bu deprem felaketinden dolu, ö-, dolu, dolayı örneğin, e, Berra Hanım'ın dediği gibi temettüyle ilgili alınacak önlemleri geçici olursa çok fazla katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi geçici alınan talebe desteklemeye yönelik alınan her önlem, e, daha sonra biriken enerjinin sert bir şekilde açığa çıkmasına neden oluyor. Ama Berra Hanım dediği gibi eğer bu, e, temettüye uygula, temettü hisselerine talebi arttırmak için vergi avantajı, e, uzun bir vadeye yayılırsa ve bu, e, kurala bağlanırsa tabii ki çok etkili olacaktır. Çünkü zaten aslında borsada yatırımın amacı bu. Yani, e, altın, e, çamura düşse de altın. Evet, fiyatlar çok hızlı, e, dalgalandı. Bazı hisseler gerçekten ciddi iskontolu hale geldi. Küçük yatırımcımız da tabii bu, bu tip dalgaları aşağı yönlü uzun süre hiç yaşamamıştı. Hatta yeni gelen küçük yatırımcı hiç yaşamamıştı. E, onlar da ciddi anlamda panik oldular. Tabii eğer doğru sektörde ve doğru hissedeyseniz ve ekrana bakmıyorsanız işin açıkçası, e, günlük takip etmiyorsanız muhakkak orta ve uzun vadede, e, getirinizi alabilirsiniz. Ancak, e, son dönemde, daha doğrusu iki bin yirmi ikideki o getiriye bağlı olarak yeni gelen yatırımcı borsayı günlük takip etmeye başladı. Burada kolay para vardı, halka arz, e, oluyordu, çok iyi paralar kazanılıyordu, her gün hisseler yükseliyordu ve, e, artık bunu böyle günlük bir, e, oyun gibi takip etmeye başladılar. Bunu bu şekilde takip ederlerse maalesef, e, orta vadede, e, ancak kazanabilirler, doğru şekilde takip ederlerse. Ama kısa vadeli ekran başında takip ederlerse maalesef, e, iki bin yirmi üçte iki bin yirmideki yirmi ikideki o getiriyi almaları çok çok zor. O yüzden ben, e, hisse tarafını düşünen yatırımcılarımıza yatırım fonları, hisse yatırım fonlarını öneriyorum orta uzun vadede ve yatırım danışmanlarına bir şekilde danışmalarını öneriyorum.
Hı hı.
Ama günlük fiyat hareketleri, dalga boyları o kadar büyük ki, e, gerçekten çok sağlıklı bir sinir sistemine ihtiyaç var, sabra ihtiyaç var. Günlük takip et-, ettiğiniz zaman, e, çok kolay bir şekilde, e, para kazanmanız, iki bin yirmi ikideki gibi kolay bir şekilde para kazanmanız çok ama çok zor.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.